Merhaba arkadaşlar, bugün
Arkadaşlar, bugün slime videosu çekeceğiz.
hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Let's go. Bunu mu çıkacağım? Sıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi sıvı sabun sıktık, şimdi karıştırıyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar nişasta koyduk. Şimdi karıştırıyoruz.
Koyduk, şimdi karıştırıyoruz.
<laughs> Çok zormuş lan.
Ne çok kötü koktu.
Bence de mükemmel oldu.
<laughs> Oluyor lan. Ya şuna haline baksana, olmayacak kesin benim. Ne? Ne?
Arkadaşlar.
Şimdi gıda boyası yiyecek diyoruz.
Ve başla.
Bu ne yeklettiğine ya?
Mükemmel oluyor. İnşallah doğru. Benimki sanki böyle domatese benziyor. Vallahi oluyor. Kırmızıya dönmeye başladı. Merhaba arkadaşlar ve kıvamımız oldu.
Siyaymayımız oldu. Kıyas siyayma.
Bakın kıyamızlarına bak, hep yere döküldü. Şimdi size böyle gösteriyoruz.
Evet.
Mükemmel. Abone, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Mükemmel ötesi oldu. Like atmayı unutmayın.
İkiz kafaya abone.
İkiz kafaya.
İkiz kafaya. <laughs>